Önüne geldim amına koyayım. Baba, sizi V S'lere çağırdığım yer burası. Bak. Bura şu anki oturduğum yer. Buralar yani. Bu V S Piazza.
Burada ev var.
Ben genel olarak arkadaşlar buradan girerim. Şu taraftan çıkarım. Belki bir gün bıçağı falan takacaksanız yani şey yapmayın yani. Çekinmeyin. <laughs> Bura nere? Heh.
Bak mesela ben böyle yerde yaşayamam.
Niye yaşayamazsın oğlum?
Çok çok kalabalık ya. Karışık.
Kalabalık.
Ev var ya. Ben ev sevmiyorum mesela. <chuckles> Bak ben burada istediğim kadar ses çıkarabiliyorum. Orada çıkaramam.
Ya pezevenk ev görmedin ki amına koyayım sıkılasın. Bir gördün mü?
Olsun. Görmedim.
Oğlum ben çıkarmayayım lan bura. Bu ne zamanın tarihi? iki bin yirmi diyor. Ulan belki çıkarım ha. Ama ben böyle bir araba görmedim yani. Ha. Chat. Baba burada. Daireyi de söyleyeyim mi? Geleceğiniz mi? Daireyi de söyleyeyim mi? Zaten gizlimiz saklımız yok amına koyayım. Şu güvenliğe girin. Baba benim. Dur. Bak. Asıl olaya geliyoruz chat şimdi. Yok lan dur, bura değil. Ee, Rami bak. Burası okul. <laughs> Sen gördün mü hayatında okul?
Bakayım. Ben görmedim okulu.
Kazım Karabekir. Neydi ya? Kazım Karabekir neydi ya? Şey, Bağcılar'da Kazım Karabekir'in adı neydi chat? Söyleyin bakayım bir. Oranın adresi neydi?
Öyle abi bilir bence.
Orada oturan vardır bu chatte ya. Lan yo orta he ortaokul bak. Biliyorlar ya.
Ya bile sen ne yapıyorsun amına?
Ben diyorum oğlum biliyorlar ya bunlar. Çocuklar biliyor yani.
<chuckles>
Bak dostiler. Hep niye hatırlamıyorum? Heh. E bura değil ki. Anası sikim bura değil ki ya. Bahçeli evlermiş ya. Mahmut Bey yolu desene baba sen ona. Mahmut Bey yolu. Bak. Benim hayat mesela diyorum ya hayatta hiç kavga etmedim. Kavga etmedim vesaire diyorum ya.
Seni var ya kesin dövmüşlerdir ama.
Harbi sen kesin dövülmüşsündür.
Yemin ederim bak nerede oturduklarımı nerede oturdum ve nerede oku, hani nerede okuduğumu göstereceğim size. Yani inanmazsınız ya, dayak yemedim inanmazsınız amına koyayım. Bak. Ya nereye geldim yine? Heh. Baba.
Burası bizim oturduğumuz semt. Ben geçen burada babamı gördüm bu arada. Takılıyordu şuralarda bir, bir yerde. Var mı burada yaşayan? Lan vallahi diyorum, niye yalan söyleyeyim, burada oturuyordum ben ya. Al. He bak şimdi. Nerede? Ben size bir dakika.
Oğlum ben İstanbul'a gittim. Bundan sahil yaptık.
Ben bir acıklı bir hikaye anlatıyorum şimdi. Burada gördüğünüz üzere bu tarihi nereden ayarlıyoruz zamanı? Latif abi diye bir mevzu var biliyorsunuz. Bizim yayınlara meme olan şey olan olay vardı. Nerede o? Tarihi nereden ayarlıyorum ben?
Sol üstte Google yazan altında tıklanması lazım.
Bak Aksu Gümüş Latif abi. Latif abi ama iki bin on dokuzda yok. Neredeymiş biliyor musunuz Latif abi? Latif abi geçen babama sordurdum. Babama şey yaptım. Bu olay da yalan değil bu arada bak. Latif abi her şeyi bırakmış, köye gitmiş adam amına koyayım. Galiba bir olaylar falan mı vesaire bir şey olmuş. Adam bırakmış gitmiş baba. Lanet olsun, hayat acımasız. Bu sokaktan hemen oturuyorum, hadi bulun. Ay, eskiden buradaydım hadi. Babanın oturdu, babanın okuduğu okul nerede? Dur. Bak ben şu, bir kere ne oldu biliyor musun Rami? Şu PlayStation ka- kafede amına koyayım benim biri beş liramı çaldı. iki saatlik onun yüzünden şey yapamadım.
Oğlum adama niye sövüyorsun?
Ağlamışsındır kesin.
Aç yok lan yok, biri çaldı amına koyayım. Kapının önünde şey yapamadım. PlayStation oynayamamıştım. Ben orada girip G T A, G T A beş oynuyordum amına koyayım.
<chuckles> Aga be. Bak çalan chat'teymiş.
Kanka sen iyi dayak yememişsin lan.
Ananı sikeyim. Ben oğlum bak bura yani bak bu taraflar tamam mı, sıkıntı değil Bağcılar. Hani öyle sıkıntı olacak bir yer değil ama ee, buranın aşağısı sıkıntı işte. Şimdi ben buraya nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim ya? Kapat, evim gözüküyor. <laughs> Nasıl gideceğim? Drone bile girememiş amına koyayım harbiden ya.
Değil kanka araba o.
Orası gelişmemiş.
Dur ben şu yan
Medeniyet gelmemiş oraya.
Dur ben şuraya yandan gidiyorum. Ananı sikeyim, ben burayı gö ben de görmedim burayı. Bura nereye ya? Drone mu? Ne bu?
Ellerine kelepçe. <chuckles> Bu nasıl bir yer oğlum?
He bak burası bak bu taraflar Bağcılar'ın artık sıkıntı olma yani hani az çok olay çıkan taraflar bura, anladım yani.
Ben burada yaşayamam. Korkunç lan bura.
Burada bir evcik çıkıyor. Bu parkı zaten bilen biliyordur yani. Bu parkta bir olay çıkmazsa olmuyor yani, anladın mı? Polis bile şaşırıyor amına koyayım. Biz bugün bir gidelim yani, bir olay falan var mıdır diye gidiyor bakıyorlar yani burada. He. Tamam gidiyorum. Yolu da nasıl buldum gördünüz mü? Bak baba burada ortaokulunda okudu. Vay ananı sikim, gitmiyor ki buraya ya. Ha burada.
Ben gidiyordum buraya ya. Benim lise sıkıntı oğlum. Ulan göreceğim diye korkuyorum bir.
Oranın arkasına dolaşmıştık.
Buraya mı?
Hı hı.
Seneye mi ayarla? Aa doğru lan. Rami siktir git.
Oradan da ge- geçen öyle gittik.
Eray benim eve geliyor.
Burada bir şey... E yine gitmiyor. Anasını sikeyim.
<chuckles>
Buraya yasaklı bölge mi? Araya elli bir mi buraya? Oğlum bizim ok... Aa doğru lan, bu okul böyleydi ya amına koyayım. Çetinay. yedinci sokak. Buraya yasaklı bölge arkadaşlar. Girilmiyor amına koyayım bak cidden. Ananı s-
Eray sen misin o?
Ben değilim. Yemin ederim ben değilim.
Sen sensin.
Bak bu ar- bu arkadaşım Ömer, bunu biliyorum. Bu ben değilim ama.
Se- senin kafana benziyor bu arada.
Ana...
<chuckles>
Soldaki sen misin lan? Çöp kovasının yanındaki.
Soldaki değil, soldaki değil, soldaki Ömer, o arkadaşım, onu biliyorum.
Çöp kutusunun oradaki sensin oğlum, yalan atma.
Çöp kovasının oradaki sensin.
O kısa boylu sensin.
Lan oğlum yok, ben o kadar kısa... Lan sikerim ha. Değilim lan ben o kadar. Mari...
Sensin.
Sen şu an bile kısasın ki.
Ben iki bin onda... Oğlum bu... Ama olamaz ki yani bu. Ne oldu ya? Zaman atladık amına koyayım. Boyut atladık ya. Çocuk nerede ya? Baba iki.
Eray.
He.
Ben nerede oturuyorum biliyor musun?
Vallahi hiç merak. Bu ben değilim baba, yok.
Bak ç- bak bak.
Bu ben değilim. Olamam ya. Ben böyle...
Chat'e atma baksana.
Oğlum ben değilim baba, değilim ya. Allah Allah, manyak mısınız chat? Olsam niye söylemeyeyim ya? Ama bu arkadaşım Ömer bu, bunu biliyorum. Götten tanıdım direkt.
Ya sensin o sensin.
Sensin o kardeşim, sensin. Sonra baba. Bak babanın lisesine bak. Biley.
Aç oğlum.
Heh. Al. Bak hep şu üstte bir okul vardı. Bu okulla hep bu dövüşte bir kavga ediyorlardı. Anlamadım ama hep ben bu, burada lise baba.
Sen sekiz yıldır lise okumuyor musun oğlum?
Geri zekalı. Bıraktım ya ben liseyi.
<chuckles>
Bak burada çıkıyordu tamam mı? Bak okul çıkışı. Şurada otobüs durağı vardı. Bir orada bir, bir posta kavga çıkıyordu. Arada bir şuraya kay- burayı bilmiyorum. Burada da bir olaylar çıkıyordu. Bu fazla siklemiyordum burayı. Şuradan çıkıyorlardı. Tamam mı? İşte burada sen kimsin amına koyayım, sen kimsin amına koyayım diye devam ediyorlardı. Bu yokuş çıkıyorlardı. Şöyle şöyle şöyle.
Orada dağılıyorlardı zaten onun kavga olduğunu.
Ya otobüs bir dur amına koyayım, bir gitme ya. Heh. Sonra geliyorlardı baba. Vay efendim sen kimsin? Vay efendim sen şöylesin. Tamam burada artık toplanma mevzuları vesaire. Diğer ananı sikim. Diğer okul nerede ya? Buraya da gidilmiyor. Şurada işte şu, o okul da burada. Ben buralarda gözükür müyüm? iki bin on beş tam tarihleri ha.
Sen hiç kavgaya karışmadın mı harbiden?
Vallahi ben buralarda hiç kavgaya çalışmam.
Oğlum bunu görmüşlerdir.
Buralarda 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 sıkıntı yerler bu arada ha. Hani bakmayın siz böyle Google Maps'te böyle gidebiliyorsunuz. Gerçekte gidemiyorsunuz yani. <laughs> Öyle işte. Ben buraya nereden geldim? Ben Rami'nin evine bakıyordum en son ya.
Genele bak genele. Benim evin yerine at.
Bir anda Sıla ablanın evine gidelim mi?
Orası çok güzel ya.
Toronto'ya. Toronto'ya.
Ya Biley atsana amına koyayım.
Kanada çok iyi ya.
Nereden bulayım? Mail mi attın?
Attım ya oğlum.
Orospu nereye attın?